Sen dalga mı geçiyorsun? Pqueen ile Hayalet 557 okuma. Banadaki Pelin abla, ben şu an şaka yapıyorum. Ben böyle bir şey yapmadım. Yayında konu geldi, yazayım dedim. Tüm troll yorumlarınızı bekliyorum Gobitek ve Pelinyo'larım <laughs> sizi seviyor. Lütfen beyninizi bir turşu kavanozuna koyun ve öyle okuyun çünkü risk almak istemiyorum. İmla kuralları ve mantık aramayın. Çünkü neden <laughs> arayasınız ki? Çünkü biz bir aileyiz. Adın Hebele'dir ve 17 yaşında henüz liseye giden genç bir Wattpad kızısındır. Evet, Hebele Mehmet değil, Harun hiç değil. Belki biraz jabı ama Mehmet değil kesinlikle. Mersin'den Atletçioğlu aşiretine mensupsundur. Ailenin İskenderci zincirleri <laughs> olduğu için bayağı zenginsindir. Ama sen aç gözlü olduğun için diğer insanların da varlığında gözün vardır. Hiç sevgilin olmamıştır çünkü hayatının hoppasını <laughs> bekliyorsundur. Ay! Ya abi inanamıyorum, gerçekten yazdın. Gerçekten yazdın. Birinci bölümü bir okumak istiyorum çok yüksek müsaadenizle. Sabah yine o lanet olası alarmımın sesiyle uyandım. Göz devirdim çünkü kalkmak istemiyordum. Yapabileceğim bir şey yoktu ve bu yüzden omuz silktim. Kalktım. Beni sizin gibi analarınız uyandırmıyor. <laughs> Ben bir bad girl'üm. Aslında masumum da. Öpüşme filan bilmem ben. Keşke Can Yaman bana baksa. Lanet olsun, yine de çok güzeldim. Ha neyse uyandım falan <laughs> işte ya. Bir şey diyebilir miyim? Bu arada gerçekten Wattpad yazarlarının bu dili kullanması peki. Ha neyse uyandım falan işte. Wattpad kitapları içerisinde o kadar çok geçiyor ki. Ve klasik bir Watt kızı ne yaparsa ondan yaptım. Lanet olası okuluma geç kalmıştım. Lanet olsun. Dedim madem zenginim o zaman neden taksi çağırmıyorum? Sabah İskender'imi bile yemeden <laughs> evden çıktım. Taksi beklerken de telefonumdan müzik açmaya karar verdim. Ece Mumay'dan gelecek nesillere örnek olacak sanat eseri bir şarkı. Galaksi. Şimdi canlandırmak için.
Hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, soru durma beni tavrını tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizim memleket neresi, ver artık adresi.
Taklımı tarzımı. Sen Evet. Bir anda birdenbire çatadanak bir yağmur bastırdı. Saçlarımın her bir teli sırılsıklam olmuştu. İyi ki saçlarımı kazıtmıştım. <laughs> Sonra daha güzel çıktılar. Çok seksi görünüyordum. Saçlarımın her bir teli gözlerimin ne renk olduğunu bilmiyordum ama onlar da çok güzeldi. Ve ah o anlamlı derin ve bir o kadar da haşin bakışlarım. Tam kendime hallenmeye başlayacaktım ki önüme siyah parlak, belli ki zorluklar atlatarak yağmuru yara yara gelmiş fakat ihtişamını ve asaletini koruyan, belli ki içinde zengin, yakışıklı, kaslı, belki kurt adam, <laughs> belki vampir, belki de melez.
Doldurma bizim memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlamadan
<laughs> Varlıkta değil masumiyette gözü olan 16-65 yaş aralığında bir kaslı olan tok bir araba durdu. İşte bu be. İşte bu be. Tok arabayı da koymuş. Aman tanrım, arkasında Kütahya Ege bölgesindedir yazıyordu. Çok zekiydi. Düşmüştüm ve arabanın siyah camları yavaşça aşağı inmeye başladı. İçinden bir çift kahverengi parlak çekik göz bana bakıyordu. Evet aşkolarım, acı çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sizce içeriden kim çıkacak? Lanet olası üçgen kilotlarınızı.
Yaralarını saralım. Tiryakin oldum. Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma. Duru durma beni saçını başını
Ay! Lanet olası üçgen kilotlarınıza sıkı tutunun mu?
doldurma bizim memleket neresi, ver artık.
Efendim, eğer ki bu nadide eseri okumak isterseniz, yani harika. Hemen ben follow'umu bastım. Follow'umu bastım. Hı, oyla. Oy verildi. Müthiş. Gerçekten müthiş. Daha iyisini okumadım. Da dur. Da iyisini. Hı. Tamam. Eğer ki efendim gidip bu nadide eseri okumak isterseniz A'da buyurun. A'da buyurun ama yazarımızın da dediği gibi lütfen üçgen kilotlarınıza sıkı tutunarak. <laughs> Çınar'cığım hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin Çınar'cığım. Bence aşağıya şey inecek. Hani kimdi o, adını unuttum. Adını unuttum. Bence Merve Bella inecek arabadan. Bana Merve Bella inecek gibi geliyor ama bakalım inşallah. Ben onun inmesini istiyorum açıkçası. Umarım o iner yani.